Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin'de inanılmaz bir grafiğimiz var. Bu grafik hakkında konuşacağız. Tarihte iki bin on sekiz senesinde biz bir düşüş yaşadığımızda bunu nasıl yaşamışız ve hangi Fibonacci seviyelerinden ve hareketli ortalamalardan destek almışız, bunun hakkında konuşacağız. Ve ondan sonra Stock to Flow modelimiz var. Bu modele göre de dibimiz şu an bu noktalarda bir yerde ve son on yılın en düşük seviyelerine geldi. Ee, bunun hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin'deki alım emirleri ve satış emirleri nerede yaygın, nereler bizde güçlü bir destek halinde çalışacak, bunun hakkında konuşacağız. Ve bildiğiniz gibi Bitcoin ve Ethereum'da Luxalgo indikatörümüz var. Ona değineceğiz ve ardından Bitcoin ve Ethereum teknik analiz yapacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi bizim için hayati bir önem taşıyan grafiğe geçelim. Arkadaşlar bu grafiğe göre biz iki bin on sekiz senesinde de aynı şeyleri yaşamışız. Şimdi onun hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi bugün itibariyle de Bitcoin'de bir düşüş oldu. Yaklaşık otuz bir bin dolar seviyelerindeydik ben en son baktığımda. Birazdan zaten sizin de, size de ona güncel analizini yapacağız. Şimdi iki bin on sekiz senesinde biz neler yaşamışız? Gördüğünüz gibi bir tepe yapmışız. Tepe yaptıktan sonra E M A ellimize düşmü-, düşmüşüz. Bu haftalık grafiktir. Yani bu uzun süreli bir grafiktir. O yüzden bizim için teyit alması daha zor olan fakat teyit aldığımızda daha doğru aldığımız bir grafiktir. Gördüğünüz gibi biz ilk E M A elliye düştüğümüzde güzel bir tepki alıyoruz. Yaklaşık bir on bin dolarlık bir tepki alıyoruz ve ondan sonra geri E M A ellimizin altına düşünce haftalık bazda artık Bitcoin'de yavaş yavaş kademe kademe bir düşme evresi gözüküyor. Ve düşme evresi yaşandıktan sonra biz Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesinden, yani E M A iki yüzümüzün haftalık bazdaki grafikte E M A iki yüzümüzün olduğu yerden destek alıyoruz ve destek aldıktan sonra geri E M A ellimizi aşınca, yani mor çizgimizi aşınca biz yeni bir tepe yapma girişimine doğru gidiyoruz. Fakat o da yarıda kesiliyor ve bir süre akümüle olduktan sonra biz gördüğünüz gibi geri düşüyoruz. Bu Covid düşüşü çok anormal bir düşüştü. O, o yüzden teknik veriler burada pek çalışmıyor. Hani bu, bu süreci siz düz olarak da düşünebilirsiniz. Covid sürecinde biz bayağı bir düşüyoruz ve düştükten sonra biz eski tepemizi açtıktan sonra artık Bitcoin'de yeni bir tepe yapma arayışında bulunuyorduk. Bildiğiniz gibi tarihte vermem gerekirse iki bin yirmi birin başlarına doğru. Ondan sonra ne oldu? Biz bildiğiniz gibi altmış üç bin dolar zirvemizi yaptık ve zirvemizi yaptıktan sonra geri biz haftalık bazda çok sert düşerek E M A ellimize kadar geldik. Yani mor çizgimize kadar geldik. Biz tarihte mor çizgiye gelince neler olmuş? Gördüğünüz gibi mor çizgiye düştüğümüzde biz bir tepki almayı başarmışız. Yani bunu da buraya oranlarsak Şöyle diyebilirim, bizi en az kırk bine kadar bir tepki beklemesi lazım. Eğer tarihte bu şekilde olmuş, bu sefer de bu şekilde olacaksa, bir yükselişe geçeceksek bizim en azından kırk bin dolar seviyesine kadar bir e, yükseliş beklememiz lazım. Ola ki yükseleceksek, düşeceksek de bizim dibimiz neresi olacak? Tarihte biz M A iki yüzden her zaman destek almışız. Haftalık bazda çok güçlü bir destek bizim için. M A iki yüzümüzde şu anlık bizim için yaklaşık on beş bin dolara denk geliyor. Yani ben zaten şunu diyorum her videomda. Düşüşlerde bizim yirmi sekiz bin dolar altında bir gün kapatırsak çok sert bir düşüş olur. Fakat bunun kısa süreli bir düşüş olacağını size söylüyorum. Çünkü neden? İnsanları bu tekneden atma operasyonu, yani kurumsallar bu, bu seviyelerden dolu dolu alırken, yani MicroStrategy otuz yedi bin dolardan dolu Bitcoin aldı. Hani yaklaşık milyon dolarlık Bitcoin'ler aldı ve o adamlar şu an acayip zararda. Fakat bu insanlar bile zararda bekle-, bekleyebiliyorken bu operasyonların, düşüş operasyonlarını sadece küçük yatırımcıyı tekneden atma operasyonu olarak söyleyebilirim. Yani biz düşersek de dibimizin yaklaşık bir yirmi bin dolar olacağını düşünüyorum ben düşüş senaryomuzda. Yükseliş senaryomuzda da en azından bir kırk bin dolara kadar bir yükseliş bekliyoruz. Bildiğiniz gibi günlük bazda da Bollinger bandımızda bir daralma mevcut. Bu zaten bize büyük bir hareketin geleceğinin teyidini veriyor. Yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü bilmiyoruz. Fakat ben size burada kendi stratejinizi belirlemek adına iki senaryoyu da söylüyorum. Ola ki yükselişe geçersek bizim minimum olarak potansiyel hedefimiz kırk bin dolar olması lazım. Düşüşe geçersek de uzun, sert bir düşüş olur. Fakat bu kısa süreli bir düşüş olacağına inanıyorum ben. Sırf insanları ve küçük yatırımcıyı tekneden atma operasyonu olarak düşünüyorum ben bu düşüşlerin. Yani şu anda zaten otuz bin dolar bizim için inanılmaz bir destek. Onun da nedenini birazdan anlatacağım sizlere. Orada inanılmaz bir emir yoğunluğu var. O yüzden dediğim gibi yani otuz bin doların kaybedilmesi evet bize bir düşüş doğurur. Fakat bu ser-, bu düşüş sert olur ama kısa süreli olur. Kısa süreli olduktan sonra küçük yatırımcıyı zarara soktuktan sonra kurumsallarda topladıktan sonra artık, e, yavaş yavaş kademe kademe artması gerek. Teknik veriler bize bunları söylüyor. Neyse, hemen zaman kaybetmeden Stock to Flow modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, stok akış modelimize göre de bizim şu an dibimizin buralarda bir yerlerde olması gerek. Bunun teyidini nasıl alıyoruz? Stok akış modelini size ilk başta şöyle açıklamam gerekirse, belirli bir kaynağın bolluğunu ölçmenin yoludur ve bu genellikle gümüş ve altında çok işe yarar. Bitcoin'de de çok işe yaradığı ortaya çıktı ve bu model zaten bize tarihte her zaman doğru söylemiş. Çok uzun vadeli bir model bu bizim için. Şimdi şöyle söylemem gerek. Gördüğünüz gibi grafikte kırmızı ve yeşil çizgilerimiz var. Bu bir arzın bolluğunu veya azlığını ifade ediyor bize. Yani etrafta dolaşan Bitcoin'in azlığını veya çokluğunu bize ifade ediyor. Şimdi biz ne zaman kırmızı olarak, e, kırmızı renk olarak tepe yaptıysak bu çizgilerde gördüğünüz gibi gri, gri zaten bizim Bitcoin'in fiyatlanması. Bitcoin'de tepeyi o zaman yapıyoruz. Yani ne demek oluyor? Bu bize etrafta dolaşan Bitcoin'in çok az olduğunu ve Bitcoin'in genel olarak insanların elinde olduğunu bize söylüyor. Yeşil olunca da renk Bitcoin'in etrafta dolaşan miktarının çok olduğunu ve değerinin gide gide azaldığını söylüyor bizlere bu model. Şimdi gördüğünüz gibi biz yaklaşık son on yılın en düşük seviyelerine geldik bu modele göre. Yani bu fiyata göre Bitcoin şu an çok fazla dolaşıyor ortada. Hani bu dolaşmanın artık azalması gerek ve fiyatın artması gerek demek oluyor bizlere. Biz ne zaman grafikte kırmızı çizgiyle bir tepe yaptıysak gördüğünüz gibi fiyat fiyatın tepesi de ora oluyor ve oradan sonra düşmeye başlıyor. Biz ne zaman yeşil çizgiyle bir dip yaptıysak fiyatın en dip noktası genellikle ora oluyor ve gördüğünüz gibi biz bu modele göre son on yılın en düşük seviyelerine geldik. Hatta son beş yılın en düşük seviyesindeyiz. Şu an iki bin on bir senesini tam bilmiyorum. Fakat son on yılın en düşük model, e, seviyesindeyiz. Yani geçmişte biz her zaman ne zaman bu seviyelere geldiysek Stock to Flow modelinde biz her zaman burayı dip olarak kabul etmişiz. Belki iki bin yukarı iki bin aşağı bu şekilde hareketler olmuş olabilir. Fakat ama gördüğünüz gibi biz Stock to Flow modeline göre biz her zaman tarihte biz burayı dip olarak teyit etmişiz. Bu sefer de böyle gerçekleşir mi kesin olarak bilemeyiz. Fakat bu bizim için bir ihtimal niteliğinde. Zaten otuz bin dolar bandının kırılması bizim için çok zor bir şey. Hani ben düşünüyorum ya dibimiz otuz bin dolar ya da yirmi dört bin dolar diye bu seviyelerde bir yerde dibimiz. O yüzden elinizde varsa bu fiyatlardan satmayın. Hani, e, her zaman diyorum bu piyasaya ihtiyacınız olmadığınız parayla, asla ihtiyacınız olmayacak bir parayla girmeniz lazım. Hani evinizin kirasını, su faturasını ödemek için değil, bunu bir yatırım olarak kabul edip bu parayı kenarda unutup hiçbir şekilde ihtiyacınızın olmayacağı bir miktarla girmeniz lazım ki öyle başarılı bir yatırımcı olasınız. Hani içeride kalanlar varsa da gerçekten çok sabır diliyorum onlara. Hani, e, hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil. Hani hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil. Bu para bile olursa olsun. Lütfen bu piyasaya ihtiyacınız ol-, olmayacağı miktarlarla girin ki büyük yatırımcıya hiçbir zaman yem olmayın. Çünkü küçük, küçük yatırımcı genelde kaybeder bu piyasada yeni giren insanlar. Dediğim gibi eğer otuz bin dolardan mı almak istiyorsunuz? Uzun vadeli bir yatırım yapacaksanız buradan alıp, e, geri yirmi dört bine düşünce bir daha alırsınız. yirmi bine düşünce bir daha alırsınız. Hani bu şekilde ilerler zaten yatırım. Eğer dibinizin buralarda bir yerlerde teyit olduğuna inanıyorsanız, hani altmış bin dolardan almak evet mantıklı değil. Ama otuz bin dolardan yirmi bin dolardan uzun vadeli, orta vadeli yatırım yapmak Benim için çok mantıklı. Yani tabii kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama benim için çok mantıklı. Çünkü ihtiyacımızın olmadığı bir parayla giriyoruz bu piyasaya. Bunlara da değinmek istedim. Her zaman grafik olmuyor. Biraz da insan sağlığına önem vermemiz lazım. Şimdi hemen Bitcoin'de bizim için alım emirlerinin çok yoğun olduğu bir bölgeye geçelim. Evet arkadaşlar, bu grafik ne diye sorarsanız bu grafik şöyle açıklamam gerekirse size, renklerimiz açığa doğru gitti, gittikçe fiyatın altında kalan kısım bizim için alım emirlerinin kuvvetli olduğunu söylüyor. Üstünde kalan kısım da satış emirlerinin kuvvetli olduğunu söylüyor. Yani şöyle yakınlaştırmam gerekirse gördüğünüz gibi bizim şu an otuz bin dolarda bembeyaz bir çizgimiz var. Yaklaşık otuz bin, otuz bir bin dolarda, otuz bin dolarda bembeyaz bir çizgimiz var. Hani e, buralar bizim için inanılmaz destek, inanılmaz bir emir yoğunluğu var. Ondan sonra yirmi sekiz bin dolar devreye giriyor. yirmi sekiz bin dolar da çok yoğun bir bölge emir açısından. Yani bu bölgelerin kaybedilmesi çok zor. Ola ki kaybedilirse düşüşler daha da sertleşir. Çünkü altlarında o kadar emir yoğunluğu yok. Yani şunları söylemek istiyorum. otuz bin dolar ve yirmi sekiz bin dolar bizim için orta vadede kullanılabilecek kale. Hani bu kalelerin kaybedilmesi yirmi dört bin ve yirmi iki bin dolarları bizlere doğurabilir. Şunları da söylemek istiyorum. Yükselişlerde de bizim ilk engelimiz otuz beş bin dolar. otuz beş bin dolar da bildiğiniz gibi güçlü bir direnç haline geldi. Orada da rengimiz beyaz. otuz beş bin dolar da e, çok fazla satış emrinin olduğu bir bölge. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Bunları güncel olarak sizlere paylaşıyorum. Her gün bu grafik yenileniyor. Yani otuz bin dolar ve yirmi sekiz bin dolar bizim açımızdan emir yoğunluğundan fazla. Hani o yüzden o bölgelerin kaybedilmesi çok zor. Ola ki kaybedilirse yirmi yedi bin, yirmi dört bin, yirmi beş bin seviyelerine kadar altımız boş. Hani yirmi dört bin seviyelerine kadar düşebiliriz o seviyeler kaybedilirse. Bunlara da söyleyeyim dedim. Hani İnsanlar, yani bu grafik bize şunu söylüyor. İnsanlar otuz bin dolara ve yirmi sekiz bin dolara çok büyük emirler koymuş. Alım emirleri. Ola ki o seviyede düşerse yirmi dört bin seviyesine, yirmi beş bin seviyesine de çok fazla alım emirleri koymuş. Ee, siz de buna göre kendi stratejinizi belirleyebilirsiniz. Bunları da demeden geçmeyeyim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Luxalgo indikatörümüze geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekası son derece hızıyla işlemlerine devam ediyor. Otomatik bot işlemlerine devam ediyor. yirmi iki Haziran'dan bu yana ana parada yüzde otuz iki kar oranımız mevcut. Bu serüvene yirmi dokuz dolarla başlamıştık. Otomatik bot kendi kendine işlem açıyor ve kendi kendine kapatıyor ve ardından gördüğünüz gibi otomatik botun yanı sıra yapay zeka işlemlerimiz devam etmektedir. Yapay zeka Kava'dan ve Ekstazi'den anlık işlemler yaparak toplam yüzde on iki kar etmişti ve aynı zamanda yapay zeka B T C sinyalleri ile piyasanın anlık hareketlerini önceden fark edebiliyor. Siz de bu işlemlerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız Videonun açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oraya katılarak tamamen ücretsiz bir şekilde bu sinyallerden yararlanabilirsiniz. Ben size hemen daha fazla uzatmadan videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi LuxAlgo indikatörümüze göre de biz Bitcoin ve Ethereum'da kıpkırmızıyız. Yani şu şekilde göstermem gerekirse Bitcoin'de dört saatlik, yirmi dört saatlik, bir saatlik, otuz dakikalık ve on beş dakikalık hepsi kıpkırmızı. Aynı şekilde Ethereum'da da, yani biz en azından bir yükseliş teyidi bekliyorsak LuxAlgo indikatörümüzde bizim dört saatlik ve yirmi dört saatliğimizin yeşile bürünmesi lazım. Zaten dünkü videomda dört saatlikte Bitcoin'de bir yeşillenme vardı. Bu bize güzel bir tepki getirmişti ve ardından kırmızı olunca biz geri bir düşüş yaşamıştık LuxAlgo indikatörüne göre. Ee, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ne zaman ki dört saatlik ve yirmi dört saatlikte biz yeşile bürünürsek LuxAlgo indikatöründe dediğim gibi, e, piyasada ufak bir düzelme bekleyebiliriz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bitcoin'de de bize bir düşüş hakim ve bu düşüşten sonra biz bir tepki almayı başarmışız. Dediğim gibi otuz bin seviyesi ve yirmi sekiz bin beş yüz seviyesi, bu seviyeler bizim için <clears throat> pardon çok önemli destekler. Bu seviyelere ne zaman biz geldiysek bu seviyelerden inanılmaz tepkiler almayı başardık. Şu anlık otuz iki bin seviyesinden de tepki almayı başarıyoruz. Hani şunları söylemek istiyorum. Biz yükselişlere geçeceksek en azından bu düşen mor trendimiz var ya, bu mor trendimizi üstüne kırıp bir retest babında geri yükselip kademe kademe beyaz çizgiyi hedefleyebiliriz. Beyaz düşen trendi. Fakat, e, biz henüz bu mor trendin kırılmadığını görüyoruz. Hani yükselişler için en azından bu mor trendi kırıp ve otuz iki bin beş yüz üzerine atmamız lazım. Ondan sonra bir retest babında düşen beyaz trende hedefleyebiliriz. Onu da şu anlık saatlik olarak hedefini vermem gerekirse size otuz üç bin seviyelerinde, hani bizim için zaten asıl yükselişlerin başlaması gereken seviye, yani otuz beş bin seviyesinin her videomda kritik olduğunu anlatıyorum size. otuz beş bin seviyesi aşıldığı sü-, aşılırsa eğer otuz yedi bin seviyeleri bizim için yeni potansiyel hedef olur ve ardından kırk bin seviyeleri bizim için potansiyel hedef olur. Fakat biz adım adım gideceğiz. Dediğim gibi düşen mor trendi kırmadığımız sürece beyaz trende bir tepki beklemiyoruz. Yani düşen mor trendi kırmadığımız sürece otuz üç bin beş yüz seviyelerine bir tepki bekleyemiyoruz. Bitcoin'de düşüşlerde de bizim için kritik bölge olan otuz bin ve yirmi sekiz bin beş yüz seviyesi. Bu seviyeler bizim için inanılmaz destekler. Hem emir yoğunluğu var hem de gerçekten çok güçlü bir desteğimiz, çok güzel çalışan bir desteğimiz. Hani ola ki düşüşlerde bu seviyelere kadar düşersek buralardan, e, piyasada ekstrem şeyler olmadığı sürece güzel tepkiler almamız muhtemeldir otuz bin dolar ve yirmi sekiz bin beş yüz dolardan. Şimdi hemen Hareketli ortalamalara bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların hepsinin altındayız. Bu bize bir satış baskısı oluşturuyor. Bitcoin'de süper trendde de dediğim gibi otuz üç bin seviyesine geldi. Hani en azından biz bir otuz üç otuz beş bin seviyesi bekliyorsak ilk başta otuz üç bini aşıp satış baskılarını kırmamız lazım Bitcoin'de. Yani süper trend indikatörü zaten bize bunu söylüyor. otuz beş bin seviyesi aşılmadığı, otuz üç bin seviyesi aşılmadığı sürece bir tepki bekleyemiyoruz Bitcoin'de. Hemen Ee, uzun vadede neler yapabilirim ben? Dediğim gibi yirmi dört bin, yirmi iki bin, on dokuz bin ve on altı bin seviyeleri benim için uzun vade çantam için alım bölgeleri. Bu seviyelere ola ki gerilersek bu seviyelerden uzun vade çantama alım yapacağımı kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla sizlere duyuruyorum. Bunları da söyleyeyim. Fakat ben bu seviyelere pek düşeceğimizi düşünmüyorum. otuz bin dolar ve yirmi sekiz bin dolar bizim için güçlü bir destek çalışacak diye düşünüyorum. Neyse, hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, dünkü videomda demiştim iki bin dolar bölgesi bizim için inanılmaz bir destek. Bu destek kırılırsa sert düşüşler doğurabilir demiştim. Ve gördüğünüz gibi çizgilerimiz mükemmel bir şekilde çalışıyor. iki bin doları kaybettiğimizde geri bin sekiz yüz seksen üç dolardan tam olarak tepki almayı başarmışız ve şu anlık Ethereum'da bir yükseliş hakim. Ola ki geri iki bin dolar seviyesini aşarsak Ethereum'da iki bin dolarla iki bin iki yüz dolar arası bir hareket gelebilir. Bunları da söylemek istedim. Düşüşlerde kale olarak kullanabileceğimiz yer bin yedi yüz otuz bir dolar seviyesi. Bu seviyenin kaybedilmemesi lazım. Bu seviye kaybedilirse Ethereum'da sert düşüşler doğurabilir. iki bin iki yüz bölgesi üzeri bir kapanışta biz de kademe kademe iki bin beş yüz dolarları ilk başta iki bin dört yüz dolara hedeflemek üzere gerçekleşebilir. Şimdi hemen hareketli ortalama bazında bakacak olursam gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların altındayız. Bu da Ethereum'da e, satış baskılarının sürdüğünü bize söylüyor ve önünde e, bir engeller olduğunu söylüyor. Hemen süper trende bakacak olursam süper trendde kademe kademe iki bin kırk beş bölgesine gelmiş. Yani ola ki iki bin kırk beş üzeri bir kapanış görürsek hem Ethereum'da satış baskılarının bittiğini anlayabiliriz. Hem de iki bin iki yüz dolarları geri hedefleyebiliriz Ethereum'da. Fakat şu anlık hala bin dokuz yüz kırk altı seviyesindeyiz. iki bin doların kaybedilmesi Ethereum için zorlu bir sürece girdiğini söylüyor bize. iki bin dolar üzerine atamadığımız sürece Ethereum'da uçuyoruz kaçıyoruz demiyoruz. Hatta iki bin kırk beş dolar üzerine atarsak yani iki bin iki yüz dolarları o zaman hedefleyebiliriz diye söyleyebilirim Ethereum'da. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu düşüşlerin hepsi manipülatif. Hani hiçbirine aldanmayın ve satmayın. E, hodl terimini uygulayabilirsiniz.
Hani tutabilirsiniz sonsuza kadar, yükselene kadar. Fakat dediğim gibi e, bunların hepsi manipülatif düşüşler, bildiğiniz gibi piyasayla çok güzel oynuyorlar. E, bunları da sizin için diyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.